Bugün öfkarlıyım, değmem şu gönlüme. Nazlı yerden
Fiski var kanka, açayım mı?
eski sevdanın ağladım gizli
Biliyorum.
Gel çünkü.
يا فجلة فجلة، ما يا خليفة، ما يا خليفة، والله جزء يا ما يا خليفة.
Silah yok be.
Adam diyor abi silah yok derken.
Nerede?
Şurada şuralarda düşürdüm.
Marked a location.
Adam burada burada burada. Ah be.
Geliyorum.
Adam kulübenin orada, kulübenin orada.
Yapma be hero. Nerede? Nerede? Geldim geldim bekle. Oha oha hile.
Helal. Helal.
Abi direkt kalsın.
Hile.
Sade kalsın.
Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat şeref. Ban geliyor arkadaşlar.
Helal.
Ban çık çık ban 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 çık.
Erkan Bey.
Helal Ertan.
Bekle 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 abi, Venom bekle.
Kaldırın beyler. Tamam. Ertan sen kolla baba, bizi kaldırıyor şey. Şuna.
Kit basacağım. Bomba geldi.
O lan.
Bomba geldi.
Burada biri görüyor bizi.
O da öldü. O da düştü.
Al abi
Lan.
Abi nasıl düştü?
bastı.
Tamam, baygın orası. Baygın baygın baygın.
Bir canı var o adam. Bir canı.
Lan lan.
Kulübede kulübede kulübede. Ah.
Lan.
Abi canı bir ya. Vurun şunu abi. Niye? Canı çok az ya.
Helal.
Yallah lobi. Yallah lobi Arap. Yallah lobi.
Aa gözüktü gözüktü. Fazla gösterme ya.
Göstermiyorum kanka, ağaçtayım.
Gezinme abi. Durdular.
Ağaçtayım.
Bak.
Ulan bana mı tuttu o?
İki baygın var abi.
Kuşlayalım mı?
İki baygın var.
Kuşlayalım abi.
Ben şöyle aşağıdan pushladım. Sis atlar oraya.
Ben direkt düşürdüm bitti bu arada.
Bomba atıyorum oraya.
Aşağı ağacın orada motor mu adam mı Ertan o?
Molotof attım.
Hazır mısınız? Hay ana.
Hazırım kanka, yanındayım.
Ha.
Güzel.
Tamam, baygın.
Bir kişi daha olması lazım.
Aman.
Güzel. Bir kişi daha. Ferdi yanına. Helal.
Tamam. Ben geldim kanka.
Böğrümden vurdu beni.
Helal size be.
Böğrüme vurdular, böğrüm acıyor.
Allah. Böyle ben orada. Buraya 4 attım.
I got supplies.
Öf, AVM mermilerine bak.
Evet.
Fişek atmışlar bunlar da.
Kulağım çınlıyordu abi. Anka zaten 4-5 kişi kaldı. Bana mı sesini? Hı.
Enerjim yok ya. Kit enerji hiçbir şey yok.
Gel enerji atıyorum. Kit atıyorum.
At bir tane de kit. Tamam. Hadi yürü. Alan. Uzak. Araba yok.
İkinci arabada patladı mı bunların? Alan bak karşıya atmış abi. Ben dedim ya. Koş koş abi koş.
590 metre patlak arabayla girmeniz lazım.
Aa şu araba vallahi. Heh, Ertan buldu herhalde bir şey.
Arkada var araba, arkada getiriyor.
Kanka bu gidik gidik ama götürür bizi biraz. Gel çabuk. Yoksa öleceğiz. Ferdi gel bu arabayla çarpmamam lazım. Evet.
Kanka ben okumaya başladım.
Neyse ki
Aa önümüzde bir araba var.
Aa aynen.
yok araçlar değişeceğim. Bu bizim
Ayetel Kürsü bol oku Ferdi.
<laughs> Aynen kanka. Ertan iniyor iniyor biniyor ya. Evlere kafa atacağım.
abi direkt bu arada bizim karşıya geçmemiz lazım.
O zaman direkt karşıya geçiyorum abi.
Hayır köprüden değil ya sudan geçeriz.
Yok yok, kimse gelmemiştir. Sen rahat ol.
Ay nasıl?
Aha.
Ay sıkıyor. Kanka.
Evlermiş.
Aa şu soldaki evler.
Evler evler evler.
Nereye duracağım beyler?
Aa öyle iyi, böyle iyi.
Böyle böyle.
Böyle alan dışı. Biraz tepeye oynayayım.
Kanka üstümüzde olabilir. İki grup var bu arada.
Nereye oynayayım abi?
Yok. Koy kanka çok güzel. Oğlum in lan aşağı.
İn lan aşağı.
Hadi bakalım.
Oy.
Hadi bakalım.
Hadi var mı başka erkek?
İki baygın var abi orada. Bir ben bayılttım.
Var mı başka erkek? Hadi. Abi buraya odaklanmayın.
Ne yapalım, basalım mı oraya?
Var mı abi başka erkek? Basamayız oraya da onların. Aa, abi arabayı saklayın. Arabayı saklayın. Arabayla basmamız lazım kanka bunu. Yok.
Basalım abi.
Arabayı onların göremeyeceği bir yere nasıl gideceğiz?
Abi direkt evi açacağız ya.
Kanka çok açık.
Hadi rushlayalım abi.
Kanka o inceden vurursun onu Ertan. Eller bas şimdi. Bu çok adam öldürdü ha.
Tamam.
Kim bitirdi
Direkt şuraya.
Watch out!
tekrar?
Aynen aynen.
Ama şuraya gideceksin arabayı.
Bayağı vurdum çatıyı.
Ha buraya kanka, buraya kanka.
Çatı baygın. Çatı baygın.
Bir bombe. Helal. İkinci kata da bombe atın abi.
Her yer bombalı abi.
Tamam.
Bombaya bayıldı.
Ertan geç kaldın Ertan. Helal.
Bombaya bayıldı.
Sis attım bu arada oraya. Pardon.
Çatı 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 çatı.
Yandı valla arayı yandı. Yandı yakarak öldürdüm hepsini. Oyun çok kastı. Diğer grup geliyor.
Abi çatı çatı. Aa burası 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 burası.
Enemies ahead!
Helal helal helal.
Gel.
Kanka bir şey yapmış.
Ben hepsi bir öldürdüm deyince ben saldım kanka ya.
Bir sis mi satın? Bir sis mi satın dayı?
Tamam tamam buralar iyi.
Abi diğer grup nerede? Diğer grup.
O karşıdaydı. Karşı evlerdeydi kanka.
Buradan gelemez. Önümüzde.
Onlar sudan çıkacaklar abi. Başka şansları yok onların. Zaten iki kişi kaldı.
Win müziğini hazırlayayım mı abi?
Hazırla.
Win gelir mi chat, ne diyorsunuz?
Ayıp ediyorsun.
Win gelir mi gelmez mi chat?
Bunlar peki su tarafında olmaları
Bence o eğimin arkasındalar hemen.
hangi ev?
Eğim eğim.
Mantardan bahsediyor.
Bu eğimdeler kanka. Mantar değil. Aynı önündeki eğimdeler bence.
Olabilir.
Hadi win geliyor.
Ben karşıya geçiyorum abi. Riske atıyorum kendimi.
Win müziğini hazırlıyoruz. Evet bence de. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Takip etmeyen arkadaşlarım lütfen bir takip etmeyi sağlarsınız.
Bir tane AVM yedi.
Yayınımıza beğenirseniz çok teşekkür ederim. Ağacın orada.
Adam kayada.
Enemies ahead!
Ertan vur ona.
Abi nasıl gitmiyor?
Adam bir tane AVM yedi o.
Allah Allah.
Abi açıkta adam. Cüneyt dikkat et.
Oo, vurdum
Cüneyt
Ertan
vurdum ya.
düşme.
ne yapıyorsun?
Ben
Düşme.
Abi kaç tane sıktın?
Aga be.
çok iyiydiler ya. Niye düşmüyorlar?
Tamam abi dur bekle.
Anlamadım.
Piç.
Salak bana sıkıyordu.
Tamam bir
Aa, o da aşağıda. Güzel güzel güzel.
Helal. Güzel abi.
Hadi bakayım.
<coughs>
Adama sıkıyorum sıkıyorum eğiliyor bir şeyler yapıyor bir hareketler bir şekiller. Sen kimsin lan köpek?
Hayırdır lan?